Yolda anlatın. E ee, hadi atlayın. Muzaffer Bey'in tomafili değil mi o? Polisler, iyi. Tamam, Kemal. Ne olduğunu anlatacaksın değil mi kurban? Yoksa düşündüğüm şey mi? Ne düşünüyor ki? Ölü gemi kaçırdığını. Eh, öyle sayılır. Sen nereye böyle? Çiftlikte işe başladım. Halide Hanım'ın birkaç işini halletmeye şehre gidiyorum. Çok sevindim. Hadi hayırlısı. Ee, kara gittiğimize göre yolculuk nereye? Bizi Ankara trenine yetiştirebilir misin? Hey yavrum bey, o da laf mı be? Bugün bugün sekiz silindirli var altımızda. Oğlun Kemal'i arıyoruz teyze. Evde mi? Evde yok. Yalan söylüyor, dur komiserim içeride bakmak lazım. Kes be! Bir de işimizi bize mi öğreteceksin? Arayın içeriye. Nerede olabilir peki teyze? Ne bileyim evladım, sabahtan fabrikaya gidiyorum diye çıktı gitti. Fabrikaya gittik, işe gelmemiş bu. Bilmem ki evladım. Biletler tamam. Birazdan kalkıyor trenimiz. Kemal, bir baksana. Şunu al. Üstünde bunu. Ahmet, tamam uzatma. Sonra öyleşiriz. Senin de başına bela olduk sabah sabah. Kusurumuza bakma. Bela bela olduğunuz yok. Hadi. trene birinin de gözü önünde işim rahat etsin. Hadi hadi. Hadi yolunuza çıkmışsınız. Hadi Allah'a emanet En geldi bana yardım etti. İçeride etrafta kimse yok komiserim. Öteki evde de baktık kimse yok. Gidebileceği başka bir yer var mı teyze? Yok evladım. Yakın akrabası falan? Oğlum, yakın akrabası benim. Evim. Sen bir şey gördün mü kızım? Ha? Bak, bir şey biliyor da söylemiyorsan suç işlersin. Bu iş artık polise intikal etti kızım. Söylemezsen sen de suç ortağı olmuş olursun. Ya? Ha? Biliyor musun? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Koş güne koş. Yakala. Yakala. Bırak lan. Yakala. lan. Yakala. lan. Yavaş. lan. Kemal. lan. Bırak. Bırak Gitme, etimi lokma lokma doğrasanız bile yine de gitmem. Yapma ya, lan, olmaz. Kızım, yapma böyle. Gitmem komiser bey. Bırakın, zorlamayın başını. Gitmem! Bırakma, Kemal! Kemal! Bırakın lan! Bırakın lan! Kemal. Bırakın lan! Kemal! Kemal! Bırakın onu! O kaçırmadı beni. Ben kendim kaçtım ona, onun suçu yok. Bırakın onu. Bırakın beni! Anın var, insan var. Yapma böyle. Bana ne sizin kanunuzdan? Bırakın beni! Bırakın! Kanunlara göre sen babana aitsin. Değilim! İstemiyorum babamı da, kardeşimi de. Allah belalarını versin! İyi ama sözlüymüşsün sen kızım. Kim? Ben mi? Tövbe! Yalan söylüyorlar komiser bey. Yalan söylüyorlar. Bunlar beni parayla satıp iç geçecekler, rakı alacaklar. Tövbesin! Kemal! <laughs> Güllü! Baş rezil bu, baş rezil. En büyük rezil bu. Rezil de sensin, namussuz da sensin. Sen kim oluyorsun be? Neyimsin benim? Anam mı, babam mı, neyimsin? Benim?